Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Sora 2 Pro'yu kullanarak belgesel tarzında konsept video oluşturacağız. Bu videolar hem sosyal medya hesaplarınızı büyütmenize yardımcı olurken hem de YouTube otomasyonu üzerinden potansiyel kazanç fırsatları sağlamanıza yardımcı olabilir.
Su yüzeyinde parlayan alabalıklar bu kutup diyarının dingin gücünü yansıtıyor.
Ormanın kalbinde sessizliğin sesi yankılanır. Kaplan hem güzelliğin hem ölümcül gücün simgesidir. Her adımı hesaplı, her bakışı anlamlıdır. Bu yalnız avcı doğanın en mükemmel dengesini.
Okyanusun derinliklerinde sessizlik bile hareket eder. Burada her gölge bir avcı olabilir. Köpek balıkları milyonlarca yıldır bu denizin efendileri.
Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi son zamanların en popüler yapay zeka araçlarından biri olan Higgsfield AI sayesinde artık Sora 2'ye VPN'siz, davet kodsuz erişim sağlayabiliyoruz. Bugün de belgesel videolarını Higgsfield'ın içerisinde bulunan Sora 2 Pro ile sırayla oluşturacağız. Peki Sora 2 Pro'nun Sora 2'den farkı ne diye soracak olursanız bu sürümde ürettiğimiz videolar üzerinde daha yüksek kontrol ve prompt tutarlılığı sağlayabiliyoruz. Ayrıca video kalitesini 1080p çözünürlüğe kadar ayarlayabiliyoruz. Sora 2'de ise maalesef yalnızca 720p çıktı alınabiliyor. Bu da özellikle bir marka tanıtımı, ürün reklamı ya da sosyal medya içeriği hazırlıyorsanız hem kalite açısından hem de izleyiciyi videoda tutma süresi açısından büyük fark yaratıyor diyebilirim. Son olarak videomuza başlamadan önce bu video sizin için faydalı olursa videoyu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir önceki videomda bu konsepti denediğimde sonuç gerçekten oldukça doğal görünmüştü. Gelin şimdi o videoyu birlikte bir kez daha izleyelim.
Rüzgarları toz bulutlarını savururken bu kadim aile savananın altın denizini geçiyor. Önde nesillerin rehberi olan anne, yanında daha dün doğmuş gibi kırılgan görünen yavrusu.
Gördüğünüz gibi sonuç gerçekten başarılı. Şimdi sıfırdan size nasıl yapıldığını göstermek için birlikte bir örnek deneyelim. Öncelikle promptumu yazdırmak için ChatGPT'ye gidiyorum ve Sora 2'de oluşturmak üzere 3 farklı sahneden oluşan bir aslan belgeseli için prompt yazmasını istiyorum. Belgeseli Türkçe seslendirmek istediğim için promptun sonuna seslendirme dili Türkçe olsun notunu ekliyorum. Bana istediğim promptları tek tek yazdı. Şimdi Higgsfield AI sitesine giriş yapıyorum ve üst menüden Sora 2'ye tıklıyorum. Aşağıdaki pencereden videoyu yatay formatta üretmek istediğim için YouTube versiyonunu seçiyorum. Buraya sahne 1'in promptunu yapıştırıyorum. Son olarak ayarlar kısmından önce Sora 2 Pro'yu, daha sonra kaliteyi 1080p olarak seçip Generate'e tıklıyorum. Videomu üretirken hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci sahnemin promptunu kopyalıyorum Ve yine aynı şekilde buraya yapıştırıp ikinci videoyu da oluşturuyorum. Şimdi üçüncü videoyu üretmeden önce daha akıcı ve videoya dinamizm katması için ikinci videonun bittiği son kare ile üçüncü videonun başladığı ilk karenin aynı olmasını istiyorum. Ve genellikle herkesin kullandığı video edit programı olan CapCut'ta videomu açıyorum. Videonun son karesine gelip yukarıdaki 3 çizgiye tıkladıktan sonra hareketsiz çerçeveyi dışarı aktarını seçiyorum ve son kare görselini masa üstüne kaydediyorum. Son olarak üçüncü sahne promptumu kopyalıyorum ve bu sefer farklı olarak az önce kaydettiğim görseli bu alana yükleyip generate diyorum. Evet, bu kısmın biraz uzun sürdüğünün farkındayım ama dümdüz anlatıp geçmek bana çok doğru gelmiyor. Ben bana ayırdığınız zamanı en iyi şekilde değerlendirip sizlerin de yapay zeka ile içerik üretme becerilerinizi gerçekten geliştirmek istiyorum. Şimdi 3. videomuz da hazır. Videoları tek tek indirip CapCut programının içerisine sürükleyip bırakıyorum. Hep birlikte videoyu izlemeden önce Higgsfield'da devam eden kampanyalardan bahsetmek istiyorum. Özellikle bu işi uzun vadeli yapmayı düşünüyorsanız Higgsfield'ın Ultimate ve Creator paketlerini kampanya dönemindeyken değerlendirmenizi tavsiye ederim. 20 Ekim'e kadar Sora 2, Sora 2 Pro, Seedream 4 ve yeni çıkan Veo 3.1 gibi birçok aracı sınırsız ve limitsiz şekilde kullanma avantajı sağlıyor. Bu da düzenli içerik üreten ve bu işten kazanç sağlamayı hedefleyen kişiler için büyük bir fırsat anlamına geliyor. Merak edenler için linki açıklama kısmına bıraktım, detaylıca inceleyebilirsiniz. Ayrıca bu videoda kullandığım promptları sizlere fayda sağlaması adına açıklama kısmına eklemiş olacağım. Gelin şimdi videomuzu hep birlikte izleyelim.
Afrika savanlarının sessizliğini yalnızca rüzgarın sesi bozar. Güneş doğarken ormanın kralı yeni bir güne hazırlanır.
Her adım ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi belirler. Dişi aslan sabırla bekler. Gözlerini avına dikerken içgüdüleri kusursuz bir zamanlamayla onu yönlendirir.
Yavrular birbirlerinin üzerine atlayıp.
Fark ettiyseniz ikinci videonun bitişiyle üçüncü videonun başlangıcı arasındaki geçiş neredeyse tek bir kesintisiz sahne gibi olmuş. Bu gerçekten videoya etkileyici bir akıcılık sağlıyor. Fakat akıcılığı küçük de olsa bozan bir husus daha var. Dikkatle dinlediyseniz sahneler değiştiğinde konuşmacının sesi ufak ufak değişiyor. Son olarak videomuzu kaliteli bir belgesel seviyesine çıkarmak için belgesel anlatıcısı tarzında bir konuşmacıya ihtiyacımız var. Bunun için ElevenLabs'e giriş yapıyorum ve menüden metinden konuşmaya özelliğine tıklıyorum. Sağ tarafta konuşmacının üzerine tıklayıp istediğim projeye uygun sesi buradan seçiyorum. Benim bu konsept için uygun olacağını düşündüğüm bir ses olan bir pare sesini seçiyorum. ChatGPT'de konuşmacının her sahne için konuştuğu seslendirmeyi kopyalıyorum ve buraya yapıştırıp ses dosyasını oluşturuyorum.
Afrika savanlarının sessizliğini yalnızca rüzgarın sesi bozar.
Güneş doğarken ormanın kralı yeni bir güne hazırlanır. Bu topraklarda her gün hayatta kalma mücadelesinin yeniden başladığı andır.
Ses nasıl ama? Eminim ki bu konsepte çok yakışacak. Bu işlemi 3 sahne içinde yaptıktan sonra sesleri indirip CapCut'ın içerisine sürükleyip bırakıyorum. Son olarak ses dosyalarını düzenledikten sonra videomuz hazır. Gelin hep birlikte izleyelim.
Afrika savanlarının sessizliğini yalnızca rüzgarın sesi bozar. Güneş doğarken ormanın kralı yeni bir güne hazırlanır. Bu topraklarda her gün hayatta kalma mücadelesinin yeniden başladığı andır. Her adım ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi belirler. Dişi aslan sabırla bekler. Gözlerini avına dikerken içgüdüleri kusursuz bir zamanlamayla onu yönlendirir. Günün sonunda her şey ailenin çevresinde döner. Bu krallığın en güçlü bağı sevgi ve korumadır. Aslanlar için güç yalnızca pençelerde değil, birlikte olmada yatar.
Yok artık ya. Ne düşünüyorsunuz? Ben belgesel izlemeyi seven biri olarak bunun uzun versiyonu olsa bile sıkılmadan izlerim. Üstelik şimdi kendi istediğim belgeseli Higgsfield'ın içerisinde Sora 2 Pro sayesinde oluşturabiliyorum. Belki de yarın bir gün bir belgesel çekim yaparken aslana yem oldu, kartal kaptı, ayı kovaladı haberlerini yapay zeka sayesinde görmeyebiliriz diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi özellikle bu konseptin üzerine daha farklı değer katarak hem YouTube uzun video formatında hem de Instagram dikey formatta çok sevilen bir kanala dönüştürebilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle eğitim alanında belirli yaş gruplarına yönelik olarak hayvanların bilinmeyen yönlerini ya da duyduğumuzda bizi şaşırtacak bilgilerini anlatan içerikler oluşturabilirsiniz. Hatta bu konsepti farklı dillerde üreterek daha geniş bir kitleye de ulaşmanız mümkün. Unutmayın, siz kendinizi geliştirdikçe fikriniz, sosyal medya hesaplarınız ve bunlarla doğru orantılı olarak kazancınız da gelişmeye devam edecektir. Eğer bu videoya 1000 like gelirse bir sonraki videoda şu anda trend olan viral akım videolarının nasıl yapıldığını size anlatacağım. Faydalı yapay zeka araçlarını keşfettiğim yeni videoları kaçırmak istemiyorsan bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olarak destek olmayı unutma. Kendine iyi bak, bir sonraki videoda görüşmek üzere.